Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, oğluma yeni Monster oyun bilgisayarı aldık. Ben seçtim tabii ama güzel bir bilgisayar. Nasıl güzel? Klavyesi ışıklı bir kere ve ışık rengi seçilebiliyor. Onu göstereyim. Önce şu Control Center programını kuruyoruz. Kurmuyoruz aslında. Onu bilgisayarın içinden buluyoruz. Ara bul kısmından. Onu açtık. Sonra fanını ve klavye ışığını oradan ayarlıyoruz. Bu M S Windows kurulu olarak gelmedi. Kurdurduk sonradan. Ee, Nvidia ekran kartı var. Ekran kartı olduğu için oyunları yüksek çözünürlüklü F P S ile açabiliyor. Güzel, yani iyi oyunları da açıp rahatlıkla e, güzel kaliteli ekranda görebiliyoruz. Şu L E D klavye L E D'ini ayarlamayı göstereyim. Mesela şöyle yaptığımız zaman nasıl görünmüyor? Hı. Oradan şu şablona tıklıyorum ve klavyenin rengi değişiyor. Işıklar muhteşem, yani klavye ışığı süper. Mesela mavi de bırakalım. Şimdi bunu kapat dedik. Güç moduna bakıyoruz. Sessiz diyor. Yani fanını biraz kısmış oluyor sessize ayarlayınca. Performansta yüksek uuu diye bir sesle fanı çalışıyor. Fan kıs kontrolü diyor. Buradan da şu şeyleri ayarlıyoruz. Ben bu şekilde yaptım. Sıcaklık ve fan oranını. Sıcaklığın biraz üstünde fanı tuttuğumuz zaman e, ısıyı da hissetmiyoruz. Şu klavyede çünkü ısınıyor tabii haliyle. E, benim H P bilgisayarıma oranla H P bilgisayar yeni almıştım. i beş, Intel beş. Ona oranla daha ağır. Yani kilo olarak daha ağır bir bilgisayar. E, fanı tabii daha güçlü. E, klavyesi ışıklı ve şu klavyesi yumuşacık, çok güzel. Yani klavye hissi çok güzel. E, Enter tuşu büyük. E, ışıkları değişebiliyor. Ekranı da e, I P S ekranın bir yüksek çözünürlüklüsüymüş. Yani oyunların yüksek kalitesini açabilen ekranmış. Bir de mesela T N ekran var. Onda gözlerimiz acıyor diyenler var. I P S ekran güzel, mat. Bu da onun bir yüksek çözünürlüklüsüymüş. Farklı bir ismi var. Ama yine I P S'ymiş ismi. Yani özelliği. Şu anda çalışırken bu şekilde, hiçbir işlem yapmadığımız zaman bu haliyle. Bu klavyedeki ekranın ışığı bilgisayarın arkasında. Şu arkasındaki bu simge de e, renkleniyor. Ne mavi ise mavi, yeşilse yeşil renk geliyor. Ve şu ince ışıklar da o şekilde. Şu girişlerine bakın. Şurada H D M I, e, LAN kablosu, yani internet LAN kablosu.
Bu güç prizi. Şuna kalın. Bu fan çıkışları. O U S B değil, o minik mikro U S B değil. Daha farklı bir çıkış. Bir U S B. Buraya mouse'un U S B'sini taktım. Buraya da bir diğer U S B. Bunlar ses çıkışı, mikrofon ve kulaklık çıkışları. Göstermeye çalışıyorum. Evet, böyle görünüyor. İki tane U S B. Yanında da fan çıkışı var. Şu an sessiz, işlem yapmadığı için. Şimdi işlem yapmıyor gördüğünüz gibi bilgisayar. Şunların ayarına dokundum. Ee, sıcaklık altmış iki şu anda görünen. Fanını yetmiş dörde getirdim. Bunda da sıcaklık altmış, fanı altmış dokuza getirdim. Biraz daha aşağı mı indirebiliriz? Daha az ses çıksın. altmış iki, yetmiş iki, altmış, yetmiş bir, altmış üç, yetmiş bir. Biraz daha yukarıda olmalı ama hmm, hafif. Yani mesela H P'nin klavyesi hiç ısınmıyor. En fazla kastırdığı oyunda fan sesi biraz geliyor. Şu kısım biraz ısınıyor. Şu tuşlar. Bunda biraz daha bir ısıyı görebiliyoruz. Bilgisayarın sağ tarafında yine bir U S B girişi var. Burada Type C yuvarlak, e, Type C girişi ve S D kart, şu kart yuvası. Tabii bu kapak halinde. Yani eski bilgisayar özelliklerini de kapsıyor. Yeni Type C girişi de var. Ekstra bir U S B girişi de var. Fan çıkışı görüyoruz burada yine. Tuşu hissedilebilir bir tuş. Bastığınız zaman hissediliyor. Basıldı hissi veriyor yani. Mesela H P'de vermediği konusunda hep yorumlar vardı. Böyle bilgisayar güzel yani. Parmak izi tutuyor denilmiş. Yani ama yumuşacık. Tutsun yumuşacık. Çok güzel. Şu dokunması da, yani şu dokunuşları da çok güzel klavyenin. Ses de çıkarmıyor. Işıklı olması zaten, keşke benimki de ışıklı olsaydı. Bu çok iyi. Işığının değişebilmesi. Böyle arkadaşlar, güzel bilgisayar. Ee, bakıyorsanız kamerası da var işte tabii ki de. Böyle. Videoyu da faydalı bulduysanız beğeni tıklar, abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.